Merhaba arkadaşlar, Rüzgar ben. Bildiğiniz üzere ben A1 Almanca sınavı için taktik videoları yüklüyorum. Bugün bu videoda sizlere sınav hakkında bilgi vereceğim. İşte sınav nasıl işliyor, nasıl giriyoruz, hiç girmeyen, ilk defa girecek olan arkadaşlar için önemli bir bilgidir bu. İstanbul'da girdim ben sınava. İlk gittiğiniz zaman sınava gireceğiniz binanın önünde bir kalabalık görürsünüz. Orada bekliyorsunuz. Saatiniz geldiği zaman güvenlikler, personeller kapıda listede isimlerinizi ve sınıflarınızı söylüyor. Örnek veriyorum, Ayşe Fatma işte ikinci kat B sınıfı gibi sizi çağırıyorlar. Siz de sınıfınıza giriyorsunuz. İlk başta dinleme ve okuma bölümü sınavına giriyorsunuz. Daha sonra yazma bölümü, işte form ve mektup olarak yazma bölümü sınavına giriyorsunuz. Hepsi toplam ortalama 1-1,5 saat arası sürüyor. Hoca tamamen Türkçe konuşuyor, yardımcı oluyor size, sınavın işleyişini anlatıyor. Sınav hakkında kısa bir bilgiler veriyor. Sınava başlıyorsunuz. Hören bölümünde, yani dinleme bölümünde panik yapmayın arkadaşlar. Panik yapmazsanız basit bir şekilde geçersiniz. Soruları, okunuşları, yani cümleleri iyi anlamaya çalışın. Dediğim gibi bazen şaşırtmacalı sorular çıkıyor karşımıza. Ama kesinlikle korkmayın. Benim videolarımı izleyen arkadaşlar iyi bilir taktik videolarımı. Şaşırtmacalı sorular geldiği zaman kısa yöntemlerle nasıl geçeriz diye videolarım var. Onlara bakarsanız Hören bölümünden rahatlıkla geçersiniz. Lesen bölümünde. Lesen bölümü en basiti. Onun için ayrı bir video yükleyeceğim. Oradan da korkmayın. Sizin bu iki bölümden, Hören ve Lesen'den en az 20 puan garanti almanız lazım. 20 puan alırsanız sınavı geçtiniz demektir. Öyle bir garantiniz oluyor bir nevi. Form bölümünde formu sonuna kadar okuyun. Bazı arkadaşlar sadece işte soruları okuyup cevapları arıyor. Formu sonuna kadar okuyun. Siz yanlış cevaplayabilirsiniz. Tekrar tekrar okuyun. Mektup bölümünde ise kullanabildiğiniz kadar cümle kullanın. Können Sie cümlelerini çok kullanın. İki defa kullanın. Hiç fark etmez. Örnek veriyorum, ücret sormuş size. Onu da können Sie olarak kullanın. Yani können Sie mir bitte işte ücretini söyler misin gibi. Onu da ücret olarak kullanın. Können Sie kalıbıyla. Biraz heyecanlıyım. Genelde kamera karşısına çıkmayı sevmiyorum. <laughs> O yüzden yüzüm görünmüyor. Neyse, sorun yok. Bu bölümler de bittikten sonra kısa bir ara veriyorsunuz. Çıkıyorsunuz dışarı. İşte telefonunuzu vesaire geri teslim alıyorsunuz. Orada teslimat yeri var bu arada. Bir de yanınıza tükenmez kalem alın. Tükenmez kaleminiz yoksa bile orada size hocalar yardımcı oluyor. Tükenmez kalem veriyor. Yani bunu kasmanıza gerek yok. Telefonunuzda orada teslim yeri var. Teslim edip çıkışta geri alıyorsunuz. Ara verildiği zaman liste asılıyor. Listede isminizi, hangi sınıfta tekrar sınava konuşma bölümü için gireceğiniz yazıyor. Listeleri takip ediyorsunuz. Bir saat vaktiniz mi var? Gidin pratik yapın.
Konuşma bölümünde hocalar tamamen Almanca konuşuyor. Bilginiz olsun. Bazen 3 kişi, bazen 4, bazen 5 kişi olarak giriyorsunuz sınıflara konuşma bölümünde. Hocalar dediğim gibi Almanca konuşuyor. Herhangi bir Türkçe cevap vermiyor. Örnek veriyorum, kartlarda siz cevap verdiniz. Karşınızdaki soruya cevap verecek olan arkadaşınız anlamadıysa hoca tekrarlamanı istiyor. Bunu Almanca söylüyor. Hani hoca Almanca bir şey dediği zaman sana bil ki senden tekrar etmeni istiyordur. Ne diyor acaba diye takılıp kalma. <clears throat> O bölümü de atlattıktan sonra sınavınız bitiyor. Geçmiş olsun. Aşağı yukarı 3, 5, 10 gün içerisinde sınavınız açıklanır. Gmail'inize mesaj gelir. İşte ya tebrikler yazar, sınavı geçtiniz gibisine, ya da işte maalesef üzgünüz yazar, sınavı kaybettiniz gibisine. Şimdi hafife almayın. Videolarımı dikkatlice dinleyip anladığınız zaman gerçekten bu şekilde basit bir şekilde geçebilirsiniz. Ben ortalama 20 gün çalıştım. 20 günde sadece kendi taktiklerimi uyguladım. Kursa da gitmedim. Ve ilk seferde yüksek bir puanla sınavı geçtim. Umarım siz de geçersiniz arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Yeni videolar yüklemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Başarılar.